Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ben ne yapacağım arkadaşlar? Tavuk göğsüyle sote yapacağım. Tavuk sote. üç kilo tavuk göğsü var burada. iki adet kapya biber, tuz, karabiber, kimyon, kırmızı toz biber. Kekiği koymadım. Kekiği üzerine. Yeşil biber, üç adet soğan, altı yedi adet domates, bir baş sarımsak, bir kaşık tereyağı, çok az da sıvı yağ kullanacağım. Sıvı yağ az kullanacağım. Şimdi tavuk göğsünü doğrayalım. Şöyle ince ince çizdikten sonra küp küp doğrayalım. Yani kuşbaşı. Dan az küçük. Çok büyük yapmayalım. Şöyle ufak ufak. Dursun, açık dursun. Sen aç çık, açık kalsın kapı, bir şey olmaz. Ben sonra örterim. Doğradıklarımı ocağın üzerindeki tencerenin içerisine alalım. Hepsini doğrayalım arkadaşlar. Güzelce doğradım. Tavuk sotemi yapmaya başladım arkadaşlar. Altını yaktım. Şöyle üzerine ay bir kaşık biber salçası, bir kaşık da normal domates salçası onun içerisine aldım arkadaşlar. Bunu böyle bir harmanlayıp bırakacağım. Fazla karıştırmayacağım. Salçayı şimdi çiğden koyduğum için salçayı şimdiden koydum ki güzel e, kavrulsun. Şimdi ben buna hiçbir işlem yapmayacağım. Bu böyle kendi kendine bir kavrulsun arkadaşlar. Ben öbür malzemelerimi doğrayayım. Şimdi soğanları yemeklik.
Sarımsak ve soğan. Onları da üzerine aldım. Karıştırmayacağım. Şimdi yeşil biberleri, pul biberleri ufak ufak. Şöyle bir üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ, baharatları. Bunu bir böyle bir harmanlayacağım. Biberleri doğradım. Şimdi kabuklarını soyduğum domatesleri küp küp, onları da yemeklik. Mutlaka yemek yaparken arkadaşlar domates koyarsanız mutlaka kabuklarını soyun. Kabuklar e, güzel olmuyor kabuklu pişirdiğiniz zaman. Her zaman için yemek yaparken domateslerin kabuklarını soyun. Kaynara çıktı arkadaşlar. Şöyle bir harmanlayayım. Su koymayacağım. Çünkü sonuna doğru bakalım. Şöyle domatesini de aldım üzerine. Biberini. Kapya biberini. Tereyağını. Ağzını örteceğim. Aynı güveç gibi pişsin. Bakın arkadaşlar suyu çıktı, görüyorsunuz. Su koymadım. Çünkü ben tavuğu falan yıkadığım için e, onun suyu falan çıkıyor arkadaşlar. Ben önce tavuğu yıkıyorum.
Tavuk sotem pişti arkadaşlar. Şöyle bir kaşık kekik. Kekik çok yakışıyor. Altını kapattım. E, kekikle kaynatmıyorum çünkü rengi e, bozulmasın, kararmasın, şeffaf bir renkte kalsın. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Tariflerimi takip edin arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yazmayı. Abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. İzlerken abone tuşuna mutlaka dokunun arkadaşlar. Ee, hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar, şükranlarımı sunarım. Hepinizin cuması mübarek olsun. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu ve bereketli kalın.